Merhaba sevgili büyükler, Trakya Astroloji'ye hepiniz hoş geldiniz. Burçların kadınlarından ve erkeklerinden bahsedeceğim. İlk olarak Koç burcunun erkeğiyle başlayalım efendim. Koç erkeği nasıldır? Olumlu, olumsuz yönleri, aşk hayatı, seks hayatı hepsinden bahsedeceğiz. Lider, kararlı, inatçı. Koç erkeği. Dikkatle dinliyoruz. Koç erkeği hemen her konuda önde ve birinci olmak istermiş. Önüne geçilmesinden hoşlanmıyor. Burçlar kuşağının doğal lideridir ve liderliğin kendisine bırakılmasını ve kendisine destek olunmasını istiyormuş be. Hep böyle pohpohlayacaksın. Sen aslansın, biz sana destek oluyoruz, hadi bakalım devam et bakalım, liderimizsin. Koç yardır bakalım falan diye rekabeti ve iddialaşmayı seviyormuş efendim. Oyun oynamayı ve bu oyunlarda galip gelmeyi istiyormuş. Hani mesela şimdi bir koç erkeğiyle beraber olmak istiyorsanız, kadınlar size sesleniyorum. Hani bir koç erkeği gördünüz, yakışıklı, alımlı. Ondan mesela böyle bir ufak tefek oyunlar oynayın, kaybedin yani. Çünkü o böyle rekabet etmeyi seviyor ama kazanacak. Bir de yanlışlıkla yenmeyin adamı yani. Lüksü ve konforu sever. Zira bu konfor ona güven veriyormuş efendim. Komşularıyla sohbeti sever. Yakın çevresiyle ilgilidir. Çok meraklıdır. Seyahatler ve hareketlilik kendisinin vazgeçilmezidir. Hep böyle hızlı bir şekilde oraya seyahat edelim, oradan buraya geçelim, buradan işte şu festivale gidelim falan, böyle hayatınızı yaşatabilir yani. Hızla arzuladığı yere ulaşmak istermiş. Yani biraz sabırsız bir durum söz konusu yani. Duygusal özelliklerine gelecek olursak koç erkeği duygusuz gibi görünse de kendisinin de çok anlamlandıramadığı garip, tuhaf duygulara sahip olabiliyormuş. Karmaşık bir duygusal yapısı var koç erkeğin diyor. Zaman zaman pervasız, zaman zaman aşırı alıngan bir duruş sergileyebiliyormuş. Çok da üstüne gitmemek lazım demek ki. Olumlu yönlerine gelelim. Koç erkeği oldukça merhametli, vefalı, ihtiyaç duyulduğunda aranızda ne geçmiş olursa olsun yanınızda olan ve size gereken desteği sunarmış. Olumsuz özelliğine gelirsek koç erkeği sert ve kaba olabiliyormuş. Bu patavatsız sözleri incitici olabilir diyor veya. Üstelik yaptığını hemen unuttuğundan geri adım atmayı ve özür dilemeyi de pek bilmiyormuş. Yazık koç erkeği. Geri adım atmayı bilmiyormuş. Bak, özür dilemeyi de bilmiyormuş. Aşk ilişkisine bakacak olursak aşkta ve ilişkilerinde tutarlılıktan, eşitlikten, denge ve uyumdan hoşlanıyormuş be. Aşık olacağı kişi ortamın en anlı şanlı böyle göze çarpan kadını olması lazımmış. Haspam. Ancak ilişkide seçeceği kadın dengeli, uyumlu, kibar ve nazik olmalıdır diye. Cinsel yaşamına gelecek olursak bu konuda biraz hayal kırıklığı söz konusu tabi, hızdan, hareketten falan. Ben niye hayal kırıklığına uğruyorsam koç erkeğinden, bana ne amına koyayım. Cinsel yaşamında hızlı ve çabuk hareket edebilir. Küt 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 küt. Anladın? Yani detay vermeyeyim artık yani. Uzun sevişmeler pek ona göre olmayabilir. Ağırdan almayı ve özen göstermeyi pek sevmez. Yani öyle detay metay uzun, öyle dönelim böyle yapalım aşkım orası değil. Bunlar ona göre değil yani. Böyle küt pat çat uyku götünü devirdi yattı modeli yani. Neleri sever? İhtişamı, abartıyı, gösterişi sever. Seyahatleri, uzun yolu, yolculuğu sever. Soğukluktan, mesafeden nefret edermiş efendim. Ateş burcu olduğundan son derece sıcakkanlıymış. Sosyal ağlar onun için önemlidir diyor. Dolayısıyla bu ortamları sevmeyenleri yanında tutmaz koç erkeği. Hangi kadınlardan hoşlanır? Nazik, sakin, kibar, sessiz, ne yaptığını bilen, ayakları yere basan akıllı kadınlardan hoşlanır. Yani farkındaysanız nazik, sakin, kibar, sessiz. Hep böyle onu kontrol edebilecek, anladın mı? Gel bakalım buraya, gel.
Yat bakalım. Tamam bitti, kalk. Hadi gidebilir. Yani böyle hep kontrol onda olacak yani. Hangi kadınlardan hoşlanmaz? Hareketsiz, durağan, sabit, sıkıcı kadınlardan hoşlanmaz. Yani sosyal ortamları seven kadınları seviyormuş. Eğlenmeyi sevmeyen kadınlarla, sosyal ortamlara girmeyen kadınlarla işi olmuyormuş. Hep sürekli cuppa cuppa bir yerlere gideceğiz, gezeceğiz. Akacağız. Koç erkeği öyle. Nasıl barışır? Barışılması en kolay erkeklerden biridir koç erkeği. Gönlünü almak, onu övmekten, yüceltmekten geçiyor. Yani sen aslansın, sen yaparsın efendim, vallahi geçen akşam nasıl 37 saniye sürdü, çok iyiydin. Ondan önce 34 sürmüştü, yeni rekorunu kırdım falan. Uykuya dalman 14 saniye sürdü. Gerçekten çok başarılı devam ediyorsun gibi böyle pohpohlayın yani. Koç erkeği nasıl sevgili olur? Eğlenirsiniz, hızlıca bir yerlere gidebilirsiniz. İşte festivaller, spor aktiviteleri falan filan, gezme, tozma sevgilisi olur yani. Koç erkeği nasıl mutlu olur? Koç erkeğini mutlu etmek, onu övmekten geçiyor. Gene aynı şeyi söylüyoruz. Aksiyonu, hareketi sevdiği için ona böyle alanlar bırakacaksın. Yani onun alanı olacak. Böyle çıkacak işte bahçeye koşturacak falan filan. Kokusunu bırakacak. Gezecek, tozacak. Nasıl ikna edilir? İkna etmek için onunla rekabete gireceksin. Hani bir konuda onu ikna etmek istiyorsun. İddialaşacaksın, iddiayı kaybedecek. Biraz bozulacak ama iddiayı kaybettiği için, o rekabeti kaybettiği için onu ikna edebileceksin. Nasıl cezbedilir? Onu cezbetmek için en büyük aracınız kibarlığınız, nezaketiniz olacak. Yani koç erkeğine karşı ne yapıyoruz? Nazik, kibar davranıyoruz. Hep böyle sizli bizli efendim, evet efendim. Yani neden 45 saniye olmasın? Ne kadar da güzeldi efendim gibi. Tamam, koç erkeği. Evet sevgili büyükler, şimdi geldik koç kadınına. Koç kadını da bakalım koç erkeği kadar aynı şeyleri hissediyor mu veya bakıyoruz hemen. Enerjik, tutkulu, cesur. Koç kadını nasıldır? Hemen bakalım. İlk bakışta koç kadını Koç burcu zodyağın eril ve erkeksi burcudur. Dolayısıyla Koç burcu kadını farklı, zaman zaman tuhaf şekillerde tezahür edebiliyor. Yani biraz daha böyle delikanlı, anladın mı? Hani omuzları geniş, sıla gibi. Omuz vereyim mi abi? Zira bir kadın bedeninde güçlü bir savaşçı, kumandan asker, lider vardır diyor. Koç burcunun eril niteliği, yani erkeksi yapısı bir kadının duygusal dünyasında kaoslara neden olabilirmiş. Koç kadınları. Niye böyle yapıyorsunuz kendinize? Bak, bir koç kadınıyla beraber olacaksanız bunları bilmenizde fayda var. Koç burcu kadınları içlerindeki bu savaşı lider ruh ve hırslı özellikler katarmış. Kararsız, dağınık, dalgın, unutkan olabilir koç kadını. Sevgi ve aşka önem veren naif çocuksu yönler taşır koç kadını. Kendini sahip olduklarıyla tamamlar. Para onun için önemlidir. Enerjik, hızlı, çabuk, aktiftir. Kariyer ve statü iş insanıdır koç kadını. Yani koç erkeği gibi o da hızlı, çabucak. Hani böyle koç kadını koç erkeği beraber olsa aslında olabilirmiş yani. Duygusal özelliklerine gelecek olursak çocuksu naif bir izlenim bırakırmış. Şakacı olabilirlermiş. Nüktedan. Güzel. Olumlu yönleri karşısındaki kişiyi enerjik ve çalışkan kılar. Yani kendi çok enerjik olduğu için sürekli apatmış gibi böyle oradan oraya oradan oraya koşturduğu için kendisi beygir gibi. Sana da işte bir enerji veriyormuş yani. Ama ben mesela karşımdaki çok enerjik olduğu zaman benim enerjimi de sömürüyor. Sanki benim bataryadan yiyormuş gibi geliyor. O da size kalmış. Yanında tembel ya da uyuşuk kalmanız mümkün değildir diyor. Her tarafa sizi de yardırıyor yani. Gel bakalım buraya. Gel çek. Aman kodumu yürü falan diye mesela. Olumsuz yönleri sürekli aktif ve diken üstünde kalmanız gerekebilirmiş. Yani yüksek enerjisi olduğu için size böyle bir huzursuzluk yaratabilir. Hani bencil yönlerini üzerinize almamanız gerekir diyor. İçindeki duygusal kaosları dengelemek için karşısındaki kişi açısından biraz yorucu olabilirmiş. Yani bu kadar hareket, az önce bahsettiğim mevzu işte beni Karşımdakinin çok fazla hareketi beni biraz yorar. Çocuklar da öyledir ya, fıldır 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 oynarlar böyle, artık tepen ağrır yani, artık şu çocuklar bir yerde dursun yeter, beynim döndü veya beynim şaştı artık sussun da bunları dövün, bunlara bir şey yapın, bu kızanları yatırın uyutun dersin hani. Bunların enerjisi seni sömürür. Aşk ilişkilerinde koç kadını çok çabuk sıkılabilirmiş. Ve bu zaman zaman alıngan ve isterik kılıyormuş koç kadınlarını. Ne istediği çok belli olmadığından ya da sürekli bir şey istediğinden karşısındaki kişiye sürekli bir tatminsizlik duygusu verebiliyor. Öte yandan enerjik yapısıyla sizin de sürekli aktif ve enerjik olmanızı sağlıyor. Aşkta çabuk vazgeçebilir ve sürekli ilişkide olduğunu hatırlatacak eylemlerde bulunmanız gerekebiliyormuş. Sevgilinken bazı şeyleri unutabiliyor. Yani sürekli sabırlı olman ve ona bak biz hala sevgiliyiz, hatırlayın akşam 42 saniye sürdü falan böyle. Hep böyle şeyde bulunacaksın yani, telkinde bulunacaksın. Bak bende kal, bende kal koç kadını. Gitme, kimi düşünüyorsun sen? Çıkar Kıvanç Tatlıtuğ aklından çıkar, bir tane var ondan, manyak manyak te amına diye böyle mesela yani. Cinsel yaşamına gelecek olursak enerjisi cinsel yaşamına da yansıyormuş efendim. Ve bu noktada da hızlı uyarılıp tatmin olmak isteyebilirmiş. Romantik ve uzun süreli sevişmelerden hoşlanmayabilir. Tamam işte al erkeğini vur kadınına. O da hızlı şipşakçıydı. Da bak bu da şipşakçı. Hemen hızlı uyarılıp falan filan. Şey yapsak mı falan. Tamam hadi dizim başlayacaksın gibi mesela yani. Öyle çok atla deve bir şey beklemeyeceksin. Hani jacuzzi'de bilmem nerede falan filan değil böyle. Hani 2 dakika halledelim de hadi bak yemeği yapacağım falan. Bak 27 saniyede bitirmen lazım. İşim gücüm var, seninle uğraşamayacağım gibi şeyler olabilir. Neleri sever? Anlık mutlulukları sever ancak mutluluğu çabuk geçer. Enerjik ve sportif, ay enerjik ve sportifine be her yere de enerjik ve sportif yazılmaz ki be. Tamam sportifsiniz ya. Geç. Nelerden nefret eder? Pasifize edilmekten nefret edebilir. Baskılamayacak yani. Sözün kendinde olmasını ister hep. Sürekli anlatacak, söz kendinde olacak, o lider vasfı olacak yani. Söylediği şeylerin ya da emirlerin mutlaka kayıtsız şartsız yerine getirilmesini ister. Bak Polat Alemdar amına koyayım. Hangi erkeklerden hoşlanır? Sakin, uyumlu, dengeli erkeklerden hoşlanır. Bu da aynı işte. Dizginleyebilecek. Yani sakin, uyumlu, zerafet, kibarlık. Hani ona baş kaldırmayacak. Höt dediğin zaman al sana bir göt diyecek. O tarz erkeklerden hoşlanır. Yani onu biraz böyle dizginler bunun elinde olacak. Koç kadının. Onun haricinde biraz sıkıntı olabilir. Hangi erkeklerden hoşlanmaz? Tembel, kendi kendine yetemeyen erkeklerin yanına bile yaklaşmazmış efendim. Erkeğin her şeyden önce kendine saygısı olması onun için çok önemli. Sanki diğer burç kadınları kendine saygısı olan erkeklere bayılıyor. Nasıl barışır? İlk adımı her zaman karşı taraftan bekler koç kadını. Sabırlı değildir. O adım gelmezse barışmak yerine gidip başka biriyle manita olabilirmiş. Başka ilişkilere yelken açar değil. Koç kadını nasıl bir sevgilidir? Enerjik dediğim dedik. Bu enerjik olayı vallahi okurken benim enerjimi emdi. Ancak merhamet ve vefa duygusu yüksektir. Kolay kolay yarı yolda bırakmaz sizi diyor. Romantik sayılmaz ancak alıngan ve duygusal tarafları göz ardı edilmemelidir diyor. Koç kadını nasıl mutlu olur? Koç kadını tam olarak mutlu etmek pek mümkün olmayabilir. <laughs> Bu acayip. Koç kadını nasıl mutlu olur? Olmaz. Peki teşekkür ediyorum. İyi günler falan. Bu ne amına koyayım? Sürekli yeniliklerin arayışındadır ve tek bir noktada kalamaz. Onun hayatında sürekli değişiklik, hareket, hareket, bereket bir şeyler olacak yani. Küt, tak, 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 tak hemen bitti. Öbürü devam et falan. Koç kadını böyle. Efendim koç kadınları memnun olduk.